Galatasaray Osimhen'le ilgili son teklifini, nihai teklifini yaptı Napoli'ye. Bu teklif 75 milyon euro 4 yıl içinde 5 taksitle ödeme. Yani galatasaray nihai teklifini yaptı. Biraz perde arkasına inersek aslında geçtiğimiz hafta galatasaray Osimhen'e evet dedirtti. Osimhen'le 4 yıllık anlaşmayı sağladı. Osimhen de geçtiğimiz hafta Galatasaray'la anlaştığını Napoli kulübüne bildirdi ve Galatasaray'a gitmek istediğini söyledi. Galatasaray 40 milyonla başlayan teklifini dün 60 milyon olarak revize etmişti. 60 milyonu kabul etmedi Napoli. Bugün Galatasaray Kulübü Başkan Vekili Abdullah Kavukçu uçmadan Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek'le bir toplantı yaptı Galatasaray yöneticileriyle. Bugün Galatasaray Yönetim Kurulu toplantısı da vardı. O yönetim kurulu toplantısında tüm ayrıntılar masaya yatırıldı. Abdullah Kavukçu yetkilendirildi ve Abdullah Kavukçu saat 17'de özel uçakla İtalya'ya uçtu. İtalya'da Gardi ile buluştu. Yani zaten Osimhen'in serbest kalır maddesi 75 milyon euroydu. Galatasaray bu 75 milyon euroyu Napoli'ye teklif etti. Burada şöyle bir şey var. Bir takım detaylar var. 75 milyonu Galatasaray 4 yılda 5 taksit olarak ödeyecek. Eğer Napoli Galatasaray'ın bu nihai teklifini kabul ederse. 10 Temmuz'da 75 milyona serbest kalır maddesi devre dışı kalıyor Osimhen'in. 10 Temmuz'a kadar Osimhen'i transfer etmek isteyen her kulüp 75 milyonu yatırıp Osimhen'i ikna ederse bu transferi gerçekleştirebiliyor. Serbest kalır maddesi devre dışı kaldıktan sonra söz hakkı Napoli'nin oluyor. Yani isterse Napoli Osimhen'i 150 milyon euro da isteyebilir. Galatasaray 4 yılda 5 taksit. Bunu eğer Galatasaray'ın bu teklifi Napoli tarafından kabul edilirse ilk taksit 15 milyon euroluk ilk taksiti önümüzdeki ay Galatasaray Napoli'ye yatıracak. Napoli kulübü Galatasaray'dan 75 milyon euroluk banka teminatı istemiş. Ama Galatasaray banka teminatı vermiyor. Galatasaray'ın nihai teklifi 75 milyon euro. Bunu da 4 yılda 5 taksit olarak ödeyelim teklifini yapıyor. Galatasaray Kulübü Başkan Vekili Abdullah Kavukçu Napoli Kulübü Başkanı'yla bir masanın etrafına oturacak ve bu teklif Napoli Kulübü'yle karşılıklı olarak istişare edilecek. Ama benim bildiğim, edindiğim bilgi Galatasaray'ın Osimhen'le ilgili son teklifi bu. Yani buradan sonra zaten serbest kalır maddesi 75 milyon euro. El Hilal'le Napoli Kulübü 75 milyon euroyu 3 taksit halinde ödeme koşuluyla anlaşmıştı. Yani El Hilal'le yapılan anlaşma 25, 25, 25'ti. Galatasaray'da 4 yılda 5 taksitle ödeme konusunda bir teklif yaptı. Yani aslında 75 milyonu verecek Galatasaray. Yani burada artık bence adım adım yaklaşıyor Osimhen. Osimhen de Galatasaray'la anlaştığını, Ve Galatasaray'a gitmek istediğini Napoli kulübüne iletti. Benim bildiğim Galatasaray'ın buradan daha teklifi yükseltmeyeceği. Yani herhangi bir alternatif üzerinde durma niyeti yok Galatasaray Kulübü. Galatasaray'ın burada çok geri adım atacağını düşünmüyorum ben. Yani bu teklifte ısrarlı duracağını düşünüyorum. Yani burada tabii ki şimdi bilemeyiz. Yarın o masanın etrafında neler yaşanacağını bilmiyoruz. Bildiğimiz çok net bir şey var. Yani Galatasaray Kulübü çok kolay değil bu ekonomi. Yani 75 milyon euroluk bir maliyetin, külfetin altına girmek çok kolay değil. Yani bunu sadece Osimhen için yaparlardı. Geçmişte Icardi için de yapmıştı. Hatırla Galatasaray. Erden Timur Icardi'yi 10 milyon euro karşılığında Paris Saint Germain'den transfer ettiğinde yıllık 10 milyon maaşla, ya bu çok çılgın rakamlar demiştik o gün. Yani onun üzerine bugün geldiği nokta çok çılgın. Bu sadece Osimhen için yapılabilecek bir şeydi. Çünkü Galatasaray taraftarı Osimhen'i çok sevdi. Osimhen Galatasaray'ı çok sahiplendi. Yani sürece baktığımız zaman çılgın proje herhalde yani 24 saat içinde tamamlanacak gibi görünüyor. Yani burada Galatasaray Osimhen konusunda aslında çok net bir tavır sergiledi. Yani önce aslında Osimhen'in bonservisini almak istiyoruz. Biraz devre arasında Osimhen'in Galatasaray'dan ayrılmasını engellemenin de bir parçası gibiydi. Sonra yani devre arasında Osimhen ayrılmadı. Sezon boyunca yani lige damga vuran oyuncu oldu. Ondan sonra Galatasaray hep şunu söyledi, yani Osimhen'in vereceği kararı bekliyoruz dedi. Şimdi Osimhen biliyoruz ki 50 milyon Arabistan'dan gelen 50 milyon euroluk teklifi reddetti. Di Marzio bir haber girdi, El Hilal'e gidiyor diye. Burada sosyal medyada bir infial oluştu. Bence o gün bir kırılma noktası oldu. Osimhen'in çok gönlü kırıldı. Ondan sonra Galatasaray taraftarı bunun gerçek olmadığını, rehabilitasyonu çok iyi yaptılar bence. Yani o Osimhen, Stay with Us Osimhen hikayesi ikinci dalgası Osimhen'i o kırılan kalbini tamir etti. Onu söyleyeyim bir kere. Yani orada iş kopabilirdi. Yani orası bir kırılma noktası oldu bence. Oradan sonra hep şu yorumları yaptık. Herhangi bir kulüple anlaşmadığı sürece Galatasaray'a yaklaşıyor dedi. Yani burada yani Osimhen bence bir rüyaydı. Bakın çok maliyetli bir rüya. Yani maliyet kısmını konuşmuyorum. Yani bu maliyetlerin altına Galatasaray Kulübü Başkanı buna onay verdiyse, Abdullah Kavukçu bununla ilgili çalışma yapıyorsa, Galatasaray yönetimi bununla ilgili mutlaka bir çalışma yapmışlardır abi.
Ya 75.
Yani çok büyük para. Ama işte bunu 4 yılda ödeyeceksen, yani 5 taksit olarak ödeyeceksen 15-15 ödüyorsun. Yani bunun geri dönüşü Geri dönme ihtimali var bonservisinin. Yani evet, burada yüksek maaş alıyor. Yüksek maaş aldığı bir yerden Avrupa'da bu maaşları bulamama ihtimali var. Bunlar riskli işler. Ama Arabistan'da bugün Arabistan Osimhen'e 75 verdiyse seneye de bu parayı verme ihtimali her zaman var. Bu verdiğim bonservis Galatasaray'ın sokağa attığı bir para değil yani. Bu 32-33 yaşında geri dönüş olmayacak bir yatırım değil. Olmayabilir de tabii, futbolun içinde bu var. Yani bir sürü şey yaşanabilir, olmayabilir. Ama bence Osimhen'in Galatasaray'da karar kılmasının en büyük sebebi birincisi buradaki aidiyeti, liderlikle, sahiplenmeyle, saha içindeki performansıyla çok takdir ettiğimiz bir oyuncu. Yani hiç saha dışında bir tane olayını hatırlıyoruz. O da hiç büyümedi ve hani hiç devamı gelmedi. Hep sahada gördük. Hep Galatasaray'la ilgili yaptığı iyi açıklamaları değerlendirdik ve sezonun MVP'si oldu. Yani bu yüzden Galatasaray bu yatırımı yapıyor. Yani Avrupa'da Osimhen zaten şöyle söyleyelim abi. Bir fırsat doğmamış olsaydı ve Osimhen Galatasaray'a gelmemiş olsaydı bugün biz Osimhen'e Galatasaray ne Osimhen'e Galatasaray 75 milyon euro verebilirdi ne de Osimhen buraya gelmeyi düşünürdü. Yani burada Osimhen çok iyi bir sezon geçirdi. Çok sevildi ve bu sebeple de Galatasaray böylesine büyük bir yatırımı yapmaya karar verdi. Osimhen de bu burada çok sevildiği için burada karar kıldı. Almış gibi konuşmayalım. Daha henüz bitmediğinin altını çizelim. Yani şu anda mevcut durum Galatasaray 75 teklif etti. 4 yılda 5 taksit halinde ödeyeceğiz diyor. Yarın masanın bir tarafında Napoli Başkanı, diğer tarafında Galatasaray'ın başkan vekili oturacaklar. Bu işin nihayete erdirmek için pazarlığa tutuşacaklar. O hangi şartta biter? Galatasaray şu anda Galatasaray bizim son teklifimiz diyor. Buradan geri adım atmayacağız diyor.